Hamilelik döneminde ve doğum yaptıktan sonra birbirinden ilginç sağlık durumlarıyla karşılaşan annelerin hikayelerine bazen denk geliyor, her defasında da şaşırıyoruz. Bu kezse doğum sonrası epey zorlu bir olay yaşayan Sylvia Chengo isimli İngiliz annesinin başına gelenler var. Detaylar için buyurun. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İngiltere medyasında şu sıralar Londra'da yaşayan 34 yaşındaki Sylvia Chengo'nun başına gelenler konuşuluyor. 2014 yılında ilk kez hamile kalan Sylvia, sağlıklı bir hamilelik dönemi geçirmesine rağmen doğum yaparken apar topar sezaryene alınmış ve taburcu olduktan sonra enteresan bir olay yaşamış. Çocukluk döneminde gözleriyle ilgili bir problem yaşayan kadın, oğlu Kai'yi doğurduktan sonra göz sağlığının yavaşça bozulmaya başladığını fark etmiş. Kai'yi doğurduktan 7 gün sonra etrafı görmekte zorlanmaya başladığımı, yavaşça her şeyin bulanıklaştığını fark ettim ancak uyuyamadığım için normal bir durum sandım. Sylvia'nın yaşadığı sorunun ciddiyeti annesi genç kadını ziyarete geldiğinde kesinleşmiş. Annem bana bakıp bebeğin bezini düzgünce değiştiremediğimi söyledi. Onun yardımıyla Kai'yi yıkamaya çalışırken artık önümü bile göremediğimi fark ettim. Bunun ardından hemen hastaneye koşan Sylvia'nın durumu doktorları epey şaşırtmış. Acil tedaviyle kendisine bir ilaç verilmiş ve 3 hafta kullanımla görüşünün düzeldiği kaydedilmiş. Aradan yıllar geçmiş ve Chengo ikinci çocuğunu dünyaya getirdikten sonra gözlerindeki sorun yine tekrarlamış. Görüşüm tamamen bulanıklaşmıştı. Öyle ki gözümün önünde ellerimi bile tam olarak göremiyordum. Oldukça sıradan bir gündü. Garip bir şey yapmamıştım. Kendime bir bardak çay doldururken aha gözlerimi sonunda kaybettim dedim. Tekrar hastaneye gidip ilaç kullanmaya başlamasına rağmen bu kez maalesef tedaviden iyi bir sonuç alamamış. Doktorlarsa Chengo'nun üveit denilen göz iltihabından muzdarip olduğunu, ilaç kullanımı dışında kesin bir tedavisi olmadığını söylüyorlar. An itibarıyla bir metreden ilerisini göremediğini söyleyen kadın, görüşünün oldukça bulanık olduğunu ve çok sevdiği çocuklarını göremediğini söylüyor. Çocuklarım büyüdükçe yeni zorluklarla karşılaştık. Örneğin kızım artık elimi tutmayı sevmiyor ancak beni rahatlatmak için parlak renkte ceketler giyerek yanımda duruyor. Yaşadığı tüm zorluklara direnerek çocuklarını büyütmeye çalışan kadın kendisine sen hiç kör gibi durmuyorsun yorumları yapıldığını ve bu yüzden sosyal medyaya yöneldiğini söylüyor. Görme engelli insanların hepsini tek bir spektruma koymanın yanlış olduğunu insanlara anlatmak istiyorum. Engeliniz olması hayatınızı güzelce yaşayamayacağınız anlamına gelmiyor. Son olarak insanlar karşılarındaki kişilere nasıl düzgün davranacaklarını öğrenmeli. Etrafım beni destekleyen insanlarla dolu ve bağımsız olmayı seviyorum diyor Sylvia.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.